Merhaba arkadaşlar. Şimdi güzel bir yükseliş eğilimine girip tekrardan bizim ana destek hattı olan 59 ve 60 bin bölgesine bloğumuza geldik. 19'undan itibaren, 18'inden itibaren güzel bir yükseliş eğilimi yakaladık. Balinalarla beraber, içeri giren balina amcalarla beraber yükseliş eğilimine girdik. Hem longumuzu aldık. Altcoin'lerde biraz canlanmaları yakaladık. Güzel bölgede yakaladık. Güzel bölgede de shortladık. İyi bir yükseliş, iyi bir ivme yakalamış olduk. Şimdi kısa özet geçeceğim. Videoyu uzatmayacağım. 10 dakikaya geçmesin. Şimdi biz bu çizelgemizi zaten daha öncesinden biliyorsunuz. 58.000 yani 48 ve 38 binden geldiğimizle beraber oluşturduğumuz bir teknik temel analize dayanıklı bir grafik üstündeyiz şu an. Sağlıklı bir şekilde görevini görüyor. Biz 48.000'e iğne atarak yükselişimizi 53.400 itibariyle başlattık. Ve tekrardan bir trend içerisinde, yükselen trend içerisinde yolumuzda AŞ devam ediyorduk. Biz bu oluşumun 18'inde fark ettik ve ben kendi grubumda arkadaşlara dedim ki pazartesi bir farklı pazartesi olacak. Hazırlıklı olmamız lazım. Longlar, yani long alacağımız, yani işleme gireceğimiz coinleri belirleyip yolumuza bakıp önümüzdeki en büyük destek, yani ara direnç olan bölgemizde 65-66 bandına kadar bir aksiyon alabiliriz demiştik ve biz bunu uyguladık kendi grubumuzda. Giriş noktamız, başlangıç noktamız 18-19 itibariyle 20'sinde giriş yaptık, 19'unda giriş yaptık. Bu bölgeye 58.906'da hem longumuz vardı. 61.000'e kadar 15 dakikalıkta kısa bir trade ettik, onu kapattık. Tekrar aksiyon olduktan sonra altcoin'lere girişlerimiz başladı. Bunu da zaten grubumuzda söylediğimiz şekilde dile getirdik. Pazartesi farklı pazartesi olacak, dikkat edelim diye uyardım. 18 ve 19'unda aynı şeyler devam etti. Gruptaki arkadaşların tepkileri zaten manidar. Hepsi artık bu işin farkında. Yavaş yavaş ne kadar kar realizasyon yapacaklarını, neler yapacaklarını biliyorlar. Çünkü oturmuş bir kapasite var.
Hem onların anlayış şekillerine göre analiz yapıyoruz. Ve onlara göre de hareket etmeye çalışıyorum ayrıyeten. Şimdi konumuza dönelim. Biz bunları bildik ettik demeyeceğiz. Zaten grafik bize her şeyi anlatıyor. Konuşulanlar her şeyi anlatıyor. Grubumuza zaten dahil olursanız neler yaptıklarımızı, neler kâr ettiklerimizi görmüş olacaksınız. Şimdi önümüzdeki yapıda biz coinlerimizi aldık. Geceliğin saat 3, 2.30'da şu bölgede gece kapanışıyla beraber 25 Ağustos gece kapanışıyla beraber bir tepkime aldığında o alanı size göstereceğim. Dedik ki yarın itibariyle bizim trend kırıl ise gruptaki arkadaşlara an itibariyle shortluyoruz. İki tane coin belirledik. Bir tanesi Ethereum 2800 altında shortluyoruz. 2100-2300'e kadar devam ediyoruz. Ve 2300 bölgesinde %50'sini satıp geri kalanla beklemede kalıyoruz diye plan projemizi çizmiş idik. Bunu arkadaşların çoğu değerlendirdi. Bazıları geride kaldı. Yani erken satış yaptı falan filan. Bu onlardan dolayı değil, piyasanın hareketlerinden dolayı. Onları da buradan tebrik ederim. Kazançları bol olsun. Biz bu planı yaptık ve plana sadık kaldık. İşlemlerimizi kapattık. Yolumuza baktık. Bunu uzunda baktığınızda kısa gibi gözükebilir. Ama kısada bizim yaptığımız, yani girdiğimiz bölge 63.150 idi. Bu bölge tamı tamına 62.750 ile kırılım yaptı. Ve o bölgeden sonra tepki alamayıp geriye yuvarlanması başladı. Bu yuvarlanma 0.8 nokta düşüşlerle bir kama içerisinde, düşen kama içerisinde, formasyon içerisinde kendini gösterdi bize. Bu da bizim kısada yaptığımız trade'leri kontrol etmek için aldığımız altcoin'leri aldığımız tepkilere bakmak için yaptığımız kısadaki trade. Yani şunu söyleyebiliriz. 62.700'den alıp bu bölgeden, yani kaç oluyor bölge? 64.500'e kadar trade etme alanımız vardı. Bu bölgede de trade ettim ben. Arkadaşlara da önerdiğim bölge burasıydı. Şimdi diğer grafikte gördüğünüz 62.750 bölgesinden değil de biz 63.150 bölgesinden short işlemine dahil olduk arkadaşlar. Ve bizim buradan bir düşen kamamız oluştu. Yani şu bölgeden gelen bir kama yapısı oluştu.
Biz bu kama yapısı içinde değil, biz ne diyoruz? Grubumuz olarak benim en çok söylediğim, biz kırılımlar ve fiyatlara göre işlem yaparız. Bizim amacımız akümüle olan alan, yani 64.750 ile 63.150'nin arasından sonra çıkacak alanda short 64.750 üstünde kalacak 4 saatlik mumuyla long'a dahil olacaktık. Biz plana sadık kalıp işlemimizi devam ettirdik. Bu da sizin kısa da yaptığımız işlemleri analiz etmiş olduk önünüzde. Buradan kırılan Bitcoin ile beraber kar satışlarını zaten burada görmek mümkün. Yani içerideki akümüle alanındaki olan bölgede zaten bir tepişme var. Yani burada bir fiyat bölge, karar bölge aşamasında. Tepkilerin, burada artık ikili tepe de diyebilirsiniz. Tepkilerin aldığı alanlara bakın. Bu kısa zamansallık 1 saatlikte görebiliyorsunuz. Biz dün itibariyle zaten kırılımla retestini, kamera retestini yapmış oldu. İsterseniz siz buna düşen deyin. Bir kamera testinden sonra dün gece itibariyle bizi alt bölgemiz olan size gösterdiğim bölgenin altına vurup içine dahil ettiler. Biz yine bir akümüle alanın içerisinde dahil olduk. 59 ile 61.250 arasında kaldık. Yani hocam durum bize neyi gösteriyor diyecek olursanız arkadaşlar biz bir nötr pozitif alandayız. Yani nötrün arada. Nötrün negatif olmaz ama yani olamaz fiziken. Nötrün pozitif alandayız arkadaşlar. Hocam buradan ne yapmamız lazım? Şu an yapılan tek şey piyasanın bu düşüşü, şurada gördüğünüz düşüşü absolut etmesi lazım. Yani bunu sindirmesi lazım arkadaşlar. Zaten bizim arkadaşlar dün gece 60 59.800'ün üstüne girişlerini yaptılar, shortladılar. Stop bölgesini 61 bölgesi olarak belirlediler. 61.050 61.100'e koydular. Short'u sürüyorlar. Eğer arkadaşlar 4 saatlik ve saatlik kapanışlar alır ise buradan long'u alıp tekrardan 61 63 163'e kadar devam edecekler. Şu anki planımız bu yönde. Bizim total baza baktığımızda, dönecek olursak total tarafına, bizim en büyük desteğimiz olan 2 trilyon 142 bölgesi, 2.142 trilyon bölgesi bir karar verme aşamasındaydı ve bu bölgeyi patlatarak yukarıda 1 ve 2 gün 3 gün kalabildik. Kar realizasyonları yapıldıktan sonra bu bölge diyoruz ki destek dirençler ne kadar sağlamsa o kadar sert kırılır ve sert kırılım ile günlük bazda yine biz 2 trilyona gelip iğnemizi atıp bekleme alanındayız. Yani yine karar aşamasındayız total tarafında. Bizim ayrıyetten Ortur dominans tarafında beklediğimiz bir alan vardı. Biz bu alanla altcoin'lere girdik. Bizim yukarıdan gelen eğri direncimiz vardı. O eğri direncimiz kırıldı. Kırılım ile 4 saatlikteki kırılım ile retestinden sonra biz bu bölgede 19'unda altcoin'leri longladık arkadaşlar. Longlayarak bu bölgede kırdık. Burada bir %75 bugün burası da şu bölge, gördüğünüz şu bölge tonun haberiyle beraber biz malı sattık. Şimdi diyorlar ya haber akışı geldi, ton düştü falan filan hikaye arkadaşlar. Herkes kılıfını uydurur, malı satar. Zaten altcoin'ler için bir korelasyon düşen ne retest amacıydı. Retestini yaptı. 4 saatlikte görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 mum. Neredeyse 12 saatlik, 16 saatlik bir mum ile burada kaldık. Biz elimizdeki longların hepsini %75'ini satıp %25 ile yolumuza devam edip ve geceliğin kalan %25'i verip bütün altcoin'lerdeki longlarımızdan çıkıp 63, 163 ile short'a girdik. Ya siz bunu nasıl yakaladınız? Sizin grup ne kadar güzel bir şey diye içinizden geçiriyor olabilirsiniz. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bizim şartlarımız belli. Şartlarımız size uyarsa gelin grubumuza dahil olun. Aile ortamında tatlı ve biz bu grupta her gece canlı olarak haftalık kapanışları, günlük değerlendirmeleri ve aylık kapanışları yaparak piyasanın yönünü ve şeklini analiz ediyoruz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Konumuza dönecek olursak, bir dakika müsaadenizle pardon. Konumuza dönecek olur isek biz şu an bir günlük bazda beklediğimiz mum şurası, şu bölge arkadaşlar. Şunu şöyle daha net ince çizeyim, daha net anlaşılır hale gelsin. Biz diyoruz ki an itibariyle şunu alayım. Pardon, kafa iyice karıştı. Yani şu bölge 61.185'in üstünde günlük kapanış alır isek, yani 4 saatlik 1 saatlik mumlar almaya devam edersek yine bir pozitif ibare alır. Yani destekte mallarımızı alıp altına stopumuzu koyup kendi kasamız ve portföyümüze risk analizime planlarımıza göre devam edeceğiz anlamına gelir. Peki hocam biz şayet 59'un altında kalır isek bizim bölgemiz bir bölgemiz olan 58.000, şurada gösterdiğimiz kısada bizim ayrıyetten arkadaşlar için önerdiğimiz bölgemiz var. Şu an arkadaşlar o bölgelere göre işlemlerini sürdürüyor. O da şu şekilde.
Durun ben onu size direkt açayım. Şu an arkadaşlar kısada şu şeklinde devam ediyorlar yollarına. Eğer sabahleyin 11 itibariyle giriş yaptılar ise şu an karlarını kar realizasyonu yapıyor olmaları lazım bizim arkadaşlar. Yani tepkime bölgesinden, yani 58.960 bölgesinden bir kalkış ile şu an 59.795 bölgesine geldi. Bu kısada trade ettiğimiz alanlar bizim 15 dakikalık ve 5 dakikalıkta giden %5'lik, %8 coinleri içlerinden kar alarak sürdüğümüz coinleri analiz edip ve görmemiz açısından biz bu kısada yapıyoruz. Yani günü değerlendiriyoruz. Günde %5 ve %10'luk dilime temakkül eden coinleri bulup onları karlarını alıp yolumuza bakıyoruz. Bizim günlükte yaptığımız bu. Uzun vadede de ne zaman uzun vadede bir olumlu hava gördüğümüzde komple yönün akışına göre devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da bizim bir stratejimiz, çalışma prensibimiz diyelim. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada anlaşılmayan bir durum yok diye düşünüyorum. Eğer bir anlamadığınız nokta var ise yoruma, alt kısımlara fikirlerinizi, beyanlarınızı, grubumuza katılmak isterseniz, grubumuza katılmak istiyorsanız yazarsınız. Moderatörümüz, ayrıyetten gruptaki başkanlarımız Ferhat ve Harun var. Onlara size gruba davet eder. Size söylerler. Siz de bu şekilde bize dahil olup kazançlarınız ve portföylerinizi yönetebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Söylediğimiz bölgelere dikkat edin. Fiyata riayet edin. Fiyat size ne söylüyorsa fiyatın dışında hiçbir şeye inanmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.